Atakum Belediyesi geçmişte köy okulu olarak kullanılan ancak daha sonra atıl kalan yapıyı yeniden okula çevirdi.
Biyoloji atölyesi, kimya atölyesi var, matematik atölyesi, fizik atölyesi, idari kafeterya ve kitaplıklarımızdan oluşan alanlarımız olacak. Şunu
Su balonu sökecek miyiz?
Bunların gelenlerini alacağız.
Ama bunun üzerinde, bunun üzerine, bunun üzerine yapacağız.
Diğerlerini tarif. Evet, zaten altmış santim kalınlığında duvarlar bunlar. Eski
Atakum Belediye Başkanı Avukat Cemil Deveci yapının Doğa Bilimleri Köyü olarak hizmete başlayacağını belirterek, çocuklarımız ders dışındaki zamanlarda burada doğayla baş başa spor, sanat, fen ve felsefe eğitimleri alacaklar dedi.
Eski bir köy okulunu hayata döndürdük. Yeniden hayat verdik. Burası Doğa Bilimleri Köyü olacak. İçinde hem eğitim, matematik, fizik, kimya eğitimi verilecek akademisyenler tarafından ilköğretim çağındaki çocuklara, hem de doğa sporları yaptırılacak. Sporla eğitim ikisi birlikte olacak. Burası yeni gelişen bir yer, güzel bir yer. Hem coğrafyası güzel hem buradaki e, yapılaşma ve nüfus yoğunluğu açısından eğitim düzeyi yüksek bir semt. Onların çocuklarını, sadece onların değil, kentin değişik yerlerinden gelen çocuklar burada hem eğitim görecekler, hem spor yapacaklar, hem de doğayla iç içe. Burada bir yaşam tarzını, yaşam biçiminin e, kendi e, hayatlarıyla bütünleştirecekler. Mesela burada güzel bir park da yapıyoruz. Burada civarda e, ki şeyi, bitki örtüsü çoğu çocuğun kendi yaşadığı bölgede görmediği, yaşamadığı, içinde yaşamadığı alanlar. Hem bu bitkileri tanıyacaklar hem de bu coğrafyada yaşamanın tadına varacaklar. Hayırlı olsun, gayet güzel. Çalışma arkadaşlarımızın çok emeği var. Her gün geldiler, gittiler. Çok güzel bir eser ortaya çıktı. Açılış on dokuz Mayıs'a yetiştireceğiz sanıyorum. on dokuz Mayıs önemli bir gün Samsun için. Böyle de bir güzel bir eser on dokuz Mayıs'ta Samsun'a kazandırmak bence anlamlı olur. Yetiştireceğiz o güne.
Biz böyle bir şey olmasını beklemiyorduk. Şu an çok çok güzel oldu. Sağ olsun Şaban Bey, proje müdürümüz mükemmel bir iş çıkarttı. Cemil Başkanımız da sağ olsun bize devretmiş oldu burayı Atakum Belediyesi. Çok güzel iş yaptılar. Burası çok gelişecek. Büyük projeler var burayla ilgili. Karikatür yarışmaları düzenlenecek. Eğer düzenlenebilirse Türkiye genelinde olacak. Yarışmacılarımız gelecek. Çok büyük etkinlikler olacağına inanıyorum ve büyük oyuncu için de çok yararlı olacak. Önceki hali işler acısıydı zaten. Az çok resimlerini paylaşır muhtemelen Atakum Belediyesi. Yani kapısı kırık, berbat bir haldeydi. İçinde at besleniyordu. O halden bu hale geldi. O eski resimleriyle bakarsanız çok fark edecektir. Çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Hele açılış gününü böyle dört gözle bekliyorum ki öyle büyük bir açılış yapmak istiyoruz inşallah. Yani çok büyük emek var.
O üstü ne olacak?
Üstü otopark orası olduğu yer.